Hemen akla malzeme kullanımı gelebilir fakat biz bir adım öncesinde her bir mekanın o yapı içindeki konumlarına kadar yeri ayrıntılı olarak tanımak, yaklaşmak, yaklaştıkça o noktanın hak ettiği mekansal değerleri yaratmakla meşgulüz. Örnek olarak bir sokakta yer alacak yapı, sokağın köşesinde ise bizim için çok farklı bir yaklaşım gereği duyan bir tasarımdır. İki bina arasında yer alan bir yapıysa tamamıyla farklı bir e, tasarım metodolojisi ve yaklaşımı sergilememizi gerektirir. Bizim tüm tasarımlarımızda yapıyı neredeyse bilimsel olarak kanıtlayabiliriz ki elli santim bile yerinden oynattığınızda bütün mekansal dengeler değişir.